Selam.
Aleykümselam. Emniyet baskını başarısız oldu. Mahmut hala yaşıyor. Onu susturmak için yardımın gerek.
Sen bence sadece panik yapıyorsun. Hiçbir şey ispat edemezler. Sen bana güvenmelisin. Bu zamana kadar harekete geçmediyseler...
Otto, sen tehlikenin farkında değilsin. O Mahmut var ya, bir konuşursa bütün yapı çözülür. Anlıyor musun?
Anlıyorum ve yarın bu işi çözeceğimizi söylüyorum.
Hay Allah.
Sen yarın abilerinden görüş. Kimi ayarlıyorsan ayarla ama yarın Mahmut'u bir yere nakletmeye bak.
Nereye?
Ya ben ne bileyim. Adliye, hastane, hapishane, nereye olursa. Yeter ki bana geçiş yolunu bildir.
Geçiş yolunu bildir. Evet. Ayarlayabilirim.
Güzel. Gerisini örgüte bırakacağız. <laughs> Tatlı bir intikam alacaklar.
Örgüt şahit geride bırakmaz. Ona göre adamlarından biri yollama.
Anlaşıldı Otto.
Üstüne o kadar geliyorlarsa senin de bir süre kaybolman iyi olabilir. Okey? Hadi.
Otto. Bir yolunu bulurum. Merak etme.
Görüşürüz.